Aldırmıyor dediniz, kibarlık ettiniz ama aldırmamak dışında destekleyen muhalefette görüyoruz. Yani şimdi siz çok detaylı anlattınız. Yani anayasa hukukun uygulanacağının garantisi değildir. Siyasi irade gerekir dediniz kısaca. Burada anayasayı değiştirmek, yeni bir anayasa, daha iyi bir anayasa yani tırnak içerisinde. Tamam, daha iyi bir anayasa olabilir maddelerine bakılınca ama uygulanmadığı zaman gene aynı şey olacaktır. Yani hali hazırdaki anayasayı uygulayamayan insanlarla yeni bir anayasa yapma sürecine gitmenin demokratikleşme adına nasıl bir yararı var? Bu tartışma yoksa olacak mı bu anayasa yani? Eylül'de bu anayasa yapılacak mı? Ne dersiniz?
Sadece kendi vicdani, bireysel, bu toprakların insanı olduğum için işte yani bunu da söylemek gerektiği için ya bu bir çıkış yolu değil. Yani bunu yapmayın. Ya ama bu dinler dinlemez vesaire meselesi de değil. Böyle bir boşluğa bir şekilde kendinle tutarlı olarak inandığın ve doğru olanı tekrarlıyoruz. Bunu yapmayın, bu çıkış yolu değil diyoruz ama bunlar umurlarında olmayabilir. Ama bu söylediğin konuda şöyle bir şey, o kadar dehşet noktalara doğru geriledi ki Türkiye. Acaba en azından bu konjonktürde bir iki adım atılır mı? Yani demokrasinin, hukuk devletinin, temel hak ve özgürlüklerin geri gelebileceğine kimsenin inandığını sanmıyorum ben. Ama hiç olmazsa bu geri duruşun, geriye bu kadar hızlı sürüklenişin yerini acaba minik umut kırıntılarının ortaya çıkaracağı bir iki açım. Ya Denktaş, Denktaş diyorum, Demirtaş, AİHM kararı ki 18. madde yani siyaseten yaptığı onanmış Avrupa'nın en yüksek mahkemesi. Şimdi bunu çıkarıp çıkarmamaktan daha ötede bir şey, bu sistemin çöküşünü bütün dünyaya haykırıyor. Bunu nasıl, hangi mantığa, neye göre yapar insan? Akıl alır gibi değil. Yani onu çıkarırsa sevineceğiz dedin ya. Ya eğer anayasa varsa mecbur. Avrupa, aynı zamanda Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi varsa 46. maddeye göre mecbur. Şimdi hem uluslararası anlaşmayı hem kendi anayasasını dinlemeyen bir zihniyetin bizi nereye götürüp getirmeyeceğini konuşmak da abes. Manası yok.